Bir arkadaşım tam bir LGS annesi. Onunla bir araya gelince sanki ben çocuğumu ihmal ediyormuşum gibi bir hisse kapılıyorum ve kendimi birden çocuğuma ders çalışması konusunda baskı yaparken buluyorum. Bu duygudan nasıl çıkabilirim?
Bu aslında birçok sınava hazırlanan çocuğu olan anne babanın yaşadığı bir durum. Ülkemizde ne yazık ki ailelerin çocuklarına eğitim konusunda sağlayabildiği olanaklar farklılık göstermek zorunda kalıyor. Birçok anne baba da çocuklarının sınav senesinde benzer bir telaşın içerisine giriyorlar. Ne kadar destekliyorum, doğru biçimde destekliyor muyum, öteki anne babalar kadar destekleyebiliyor muyum gibi sorular anne babaları oldukça bunaltıyor. Fakat ihmal dediğimiz şey bundan çok daha farklı ve fazla bir şeydir. Çocukların ve gençlerin ihmali duygusal, bilişsel, sosyal, bedensel gelişimleriyle ilgili ne kadar imkan tanıyabildiğimizle ilgili. Öncelikle eğer çocuğunuzla sevgi ve şefkat ile çevrelenmiş bir ilişkiniz varsa, ona farklı ortamlarda ilişkiler kurabileceği, iyi ilişkiler geliştirebileceği fırsatlar yaratıyorsanız, okula gönderiyorsanız ve bu okulda öğrendiklerini evde tekrar edebileceği bir ortam yaratabiliyorsanız, sınava hazırlanmak onunla ilgili bir meseleye dönüşür artık. Bu sizin ihmalinize ya da ona baskı yapmanıza imkan tanıyacak bir şey olmaktan çıkar. O yüzden de kendinizi öteki annelerle kıyaslamaktan vazgeçmenizi, aynı biçimde çocuğunuzu da öteki çocuklarla kıyaslamaktan uzak durmanızı tavsiye ederim. Bu sadece ilişkinize zarar verecek bir şey olmakla sınırlı kalır.